Kurtarıcı İsa Heykeli, Brezilya'nın Rio de Janeiro şehrinde yer alan ve dünya genelinde Hristiyanlık inancının en önemli sembollerinden biri haline gelen ikonik bir yapıdır. bin dokuz yüz otuz bir yılında tamamlanan bu devasa heykel, yalnızca Brezilya'nın değil, tüm Latin Amerika'nın kültürel ve dini kimliğinin bir simgesi olarak kabul edilmektedir. Yüksekliği, estetik tasarımı ve bulunduğu konum itibarıyla büyüleyici bir yapıya sahip olan Kurtarıcı İsa Heykeli, Rio'nun Corcovado Dağı'nın zirvesinden şehri selamlayan bir figürdür. Bugün hem bir inanç sembolü hem de mimari bir şaheser olarak milyonlarca ziyaretçiyi kendine çekmektedir. Kurtarıcı İsa heykeli'nin fikri, Brezilya'nın bağımsızlığının yüzüncü yılını kutlamaları kapsamında bin dokuz yüz yirmi iki yılında ortaya atılmıştır. Brezilyalı bir grup Katolik lider, ülkelerinin dini kimliğini ve ulusal birliğini simgeleyecek bir anıt yapmayı önermiştir. Rio de Janeiro'nun en yüksek noktalarından biri olan Corcovado Dağı, bu anıt için ideal bir yer olarak seçilmiştir. Başlangıçta heykelin farklı tasarımları önerildi. Bu öneriler arasında bir haç ve İsa'nın ellerinde bir dünya küresi tuttuğu bir tasarım da vardı. Ancak İsa'nın kollarını iki yana açarak dünyayı kucakladığı bugünkü tasarımda karar kılındı. Bu duruş hem Hristiyanlık inancındaki sevgi ve bağışlama mesajını hem de Brezilya'nın misafirperver ruhunu simgeliyordu. Heykelin tasarımı Brezilyalı mühendis Heitor de Silva Costa tarafından yapılmıştır. Ancak heykelin estetik detayları Fransız heykeltıraş Paul Landowski tarafından tamamlanmıştır. Heykelin inşaat süreci bin dokuz yüz yirmi iki yılında başlamış ve yaklaşık dokuz yıl süren yoğun bir çalışmanın ardından on iki Ekim bin dokuz yüz otuz bir tarihinde tamamlanmıştır. İnşaat maliyeti o dönemde büyük ölçüde halkın bağışlarıyla karşılanmıştır. Bu da projenin halkın desteğiyle yükseldiğini göstermektedir. Kurtarıcı İsa heykeli modern dünyanın en tanınmış heykellerinden biridir. Heykelin yapımı sırasında beton ve sabun taşı kullanılmıştır. Sabun taşı, dayanıklılığı ve hava koşullarına karşı direnci nedeniyle tercih edilmiştir. Bu özellik heykelin uzun ömürlü olmasını sağlamıştır.
Heykelin toplam maliyeti büyük ölçüde halkın bağışlarıyla karşılanmıştır. Bu durum projenin Brezilya halkı için ne kadar önemli ve anlamlı olduğunu gösterir. on iki Ekim bin dokuz yüz otuz bir tarihinde görkemli bir törenle heykelin açılışı yapıldı ve Kurtarıcı İsa heykeli resmen Brezilya'nın ulusal simgelerinden biri haline geldi. Heykelin açık kollarıyla betimlenmesi, Hristiyanlık inancında sevgi, merhamet ve kurtuluşu simgeler. İsa'nın kollarını iki yana açmış duruşu, dünyayı kucaklayan bir figürü temsil etmektedir. Heykelin yüz ifadesi ise sakin ve huzurlu bir ifadeye sahiptir. Bu da inancın güven verici ve huzur dolu doğasını yansıtmaktadır. Kurtarıcı İsa heykeli, Corcovado Dağı'nın yedi yüz on metre yüksekliğindeki zirvesinde yer almaktadır. Bu stratejik konum, heykelin Rio de Janeiro şehrinin hemen her yerinden görülebilmesini sağlamaktadır. Ayrıca ziyaretçiler için dağın zirvesinden şehir manzarası eşsiz bir deneyim sunar. Heykele ulaşmak için inşa edilen Corcovado Demiryolu, ziyaretçilere heykelin bulunduğu alana kolay erişim sağlar. Demiryolu, tropikal yağmur ormanlarının içinden geçerek yolculuğa doğal bir güzellik katmaktadır. Heykelin çevresindeki alan iki bin yedi yılında modernize edilerek daha fazla ziyaretçiyi ağırlayacak şekilde düzenlenmiştir. Kurtarıcı İsa heykeli, Hristiyanlık inancının dünyada ve Brezilya'da önemli bir sembolü haline gelmiştir. İsa'nın kollarını açmış duruşu, Hristiyanlığın sevgi, bağışlama ve hoşgörü mesajını somutlaştırır. Heykel, aynı zamanda Rio de Janeiro'nun koruyucu figürü olarak kabul edilir ve hem Brezilya halkı için hem de uluslararası düzeyde bir barış sembolü olarak görülür. Kurtarıcı İsa heykeli, Hristiyanlık inancının Latin Amerika'daki en güçlü sembollerinden biridir. Brezilya'nın Katolik nüfusunun inançlarını yansıtan bu anıt, aynı zamanda ülkenin ulusal birliğini ve barışa olan bağlılığını temsil eder. Heykel, on iki Kasım tarihindeki açılış günü ile Brezilya'da Katolikler için önemli bir dini kutlama olan Nossa Senhora Aparecida Bayramı ile örtüşmektedir. Bu durum heykelin dini anlamını daha da pekiştirmiştir.
Kurtarıcı İsa Heykeli iki bin yedi yılında dünyanın yedi harikasından biri olarak seçilmiştir. Bu ünvan, heykelin dünya çapındaki kültürel, tarihi ve sanatsal önemini vurgulamaktadır. Heykelin bu listeye girmesi, Brezilya'nın uluslararasındaki tanınırlığını arttırmış ve Rio de Janeiro'yu daha popüler bir turistik destinasyon haline getirmiştir. Heykelin inşası sırasında yüksek rakım ve sert hava koşulları nedeniyle birçok zorlukla karşılaşılmıştır. İnşaat sırasında kullanılan malzemeler heykelin dayanıklılığını arttırmak için dikkatle seçilmiştir. Ancak yıllar içinde hava koşulları heykelin yüzeyinde aşınmalara neden olmuş ve bu durum heykelin düzenli olarak onarılmasını gerekli kılmıştır. yirmi birinci yüzyılda heykelin korunması için çeşitli restorasyon projeleri gerçekleştirilmiştir. Özellikle sabun taşı yüzeyin aşınması ve heykelin çatlama riski koruma çalışmalarının ana odak noktası olmuştur. Kurtarıcı İsa Heykeli her yıl yaklaşık iki milyon ziyaretçiyi çekmektedir. Bu durum heykelin yalnızca bir dini sembol değil, aynı zamanda bir turizm merkezi olduğunu da göstermektedir. Heykel, Rio Karnavalı gibi önemli etkinliklerde de sembolik bir figür olarak öne çıkar ve Rio'nun dünya çapında tanınmasına büyük rol oynar. Heykel, fotoğrafçılık, sanat ve medya için bir ilham kaynağı olmuştur. Hollywood filmlerinden belgesellere kadar birçok yapımda ikon haline gelen bu figür, küresel bir popüler kültür sembolü olarak varlığını sürdürmektedir. Kurtarıcı İsa Heykeli yalnızca Brezilya'nın değil, tüm insanlığın ortak mirası olarak kabul edilmektedir. İnancın ve mimarinin buluştuğu bu anıt, barış, sevgi ve hoşgörü mesajını her yıl milyonlarca insana iletmeye devam etmektedir. Rio de Janeiro'nun tepesinde göğe uzanan bu heykel, geçmişten geleceğe bir ilham kaynağıdır ve dünya üzerindeki inanç ve insanlık değerlerinin zamansız bir sembolüdür. Kurtarıcı İsa Heykeli, insanlık tarihindeki en görkemli yapılar arasında yer alır ve hem inanç hem de sanat yoluyla insanları birleştirme gücüne sahiptir. Bu büyüleyici anıt, gelecekte de dünya kültürünün vazgeçilmez bir parçası olarak yaşamaya devam edecektir.